Deyim yerindeyse. Metinler Murat Çeri, seslendiren Duran Şahin.
Neme lazım? Sevgili dinleyicilerimiz, her dönemin bir sultanı, her sultanın bir mana kahramanı vardır. Bu mana kahramanları, sultanların sultan olabilmesi, hakkı icra edebilmesi için kendilerine bahşedilen birer hazine gibidir. Bazen birer mürşit, bazen birer sırdaş, bazen de birer abi. İşte Kanuni Sultan Süleyman'ın da yol göstericisi, sıkıştığı zamanlarda rehberi olan kişi, süt kardeşi olan ve kendisinin abi diye hitap ettiği Yahya Efendi'dir. Burada anlatacağımız olay, aslı Topkapı Sarayı'nda sergi halinde olan Kanuni Sultan Süleyman'ın Yahya Efendi'ye yazdığı bir mektubun macerası ve olayların izlediği seyir halidir. Kanuni Sultan Süleyman kendi döneminde en muazzam çağlarını yaşayan, onunla en yüksek seviyesine ulaştığı Osmanlı Devleti'nin akıbetini hayal ederek, günün birinde Osmanoğulları da inişe geçer, çökmeye yüz tutar mı diye derin bir düşünmeye dalar. Bu gibi içinden çıkılmaz soruları çoğu zaman süt kardeşi, zamanın güzide şeyhi olan Yahya Efendi'ye sormayı adet edindiğinden bu konuyu da sormaya niyet eder. Güzel bir hatla yazdığı mektubu keşfine inandığı Yahya Efendi'ye gönderir. Sen ilahi sırlara vakıfsın. Kerem eyle de bizi aydınlat. Bir devlet hangi halde çöker? Osmanoğullarının akıbeti nasıl olur? Bir gün olur da izmihlale uğrar mı? Şeklindeki sualleri tevdi ederek mektubunu gönderir.
Güzel bir hatla yazılmış bu mektubu okuyan Yahya Efendi'nin cevabı, zahiri itibariyle çok kısa, batını itibariyle ise ancak Allah'ın kendisi için seçtiği, ince ruhların keşfedemeyeceği incelikleri taşımaktadır. Neme lazım be sultanım? Topkapı Sarayı'nda bu cevabı hayretle okuyan sultan, bu cevaba bir mana veremez. Yahya Efendi gibi bir zatın böylesine basit bir cevapla işi geçiştireceğine akıl sır erdiremeyerek kendince söylenmeye başlar. Acaba bilmediğimiz bir mana mı vardır bu cevapta? Sorular birken iki olur. Nihayet kalkıp Yahya Efendi'nin Beşiktaş'taki dergahına gider. Sitem dolu sözlerle sorusunu tekrar sorar. Abi, ne olur mektubuma cevap ver. Bizi geçiştirme, soruyu ciddiye al. Yahya Efendi duraklar. Sultanım, sizin sorunuzu ciddiye almamak mümkün mü? Ben sorunuzun üzerinde iyice düşündüm ve kanaatimi de açıkça arz ettim. İyi ama bu cevaptan bir şey anlamadım. Sadece neme lazım be sultanım demişsiniz. Sanki beni böyle işlere karıştırma der gibi bir anlam taşıyor. Yahya Efendi bu karşılıklı konuşmadan sonra ders niteliğindeki şu akıl almaz açıklamalarını yapar. Sultanım, bir devlette zulüm yayılsa, haksızlık şai olsa, işitenler de neme lazım deyip uzaklaşsalar, sonra koyunları kurtlar değil de çobanlar yese, bilenler de bunu söylemeyip sussalar, gizleseler, fakirlerin, muhtaçların, yoksulların, kimsesizlerin feryadı göklere çıksa da, bunu da taşlardan başkası işitmese, işte o zaman devletin sonu görünür. Böyle durumlardan sonra devletin hazinesi boşalır, halkın itimat ve hürmeti sarsılır. Asayişe itaat hissi gider, halkta hürmet duygusu yok olur. Çöküş ve izmihlal de böylece mukadder hale gelir. Bunları dinlerken ağlamaya başlayan koca sultan, söyleneni başını sallayarak tasdik eder. Sonra da kendisini böyle ikaz eden bir alime memleketinin sahip olduğu ve kendi çağında yaşadığı için Allah'a şükreder. Böyle hakkı icra edici ikazlardan asla geri kalmaması için Yahya Efendi'ye ricada bulunarak oradan içi biraz da hafiflemiş, yükü biraz daha artmış olarak ayrılır.
Evet, o günden sonra neme lazım demenin yükü ve sorumluluğu bir kat daha biner koca sultanın sırtına.
Deyim yerindeyse. Metinler Murat Çeri, seslendiren Duran Şahin.